Minişler Garip Yüz Kasabası. Doğru söylüyorsun arkadaşım. Ben gerçekten de doğru söylerim. Çok mutluyum var ya. Bu aralar bana çok güzel bir maske aldılar. Neden sana bir maske alıyorlar ki? Bence çok saçma. Oh. Sen deli misin? Maskeler çok güzel. Kendini beğenmişler. Ne olacak? Az kalsın düşüyordum. Hiç kimse bana yemek vermiyor. Neden vermiyor? Ama neymiş, tavşanlar et yemezmiş, neymişmişmiş de. Hı? Hı? Burası çok tüylü acaba burası. Uf. Aa! Bir şey beni çekiyor. Aa! Hı? Aa! Aa, bunlar bir miniş değil. Aa! Aa! Hey, sen de kimsin? Ve bizim kasabamızda ne arıyorsun böyle? Burası bizim kasabamız. Ve sen hiç de bize benzemiyorsun. Özür dilerim ama ben de buraya nereden geldiğimi bilmiyorum ki. Ben ne yapayım o zaman? Git bir çaresini bul git. Efendim galiba anlamadınız ama ben bilmiyorum nereye gideceğimi nereye gitmeyeceğimi. Salak şey. Şapşi. Ben şapşi değilim. Ay bu ha? Oh, oh. Oh, ah. Aa, masamızı düşürdü. Aa, sen de kimsin böyle? Hey, garip yüzler, buraya bakın. Ha? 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 Hiç şaşmadım. Ben hiç şaşmadım. Belliydi zaten buraya bakacağım. Onu görmüştüm zaten. Ne dedin sen? Evet. Ne bakıyorsunuz lan? Size dönsenize. Dönelim kanki. Şapşi. Bir kere sensin o şapşi. Pişt. Bir gelsene bir. Hı? Kim sesleniyor böyle? Aha, siz değil mi?
Efendim, ne istemiştiniz? Şey, istersen senin buradan gitmeni sağlayabilecek bir yöntem söyleyebiliriz. O elbette. Ama evet ama bir şartım var. Söyle bakalım. Şartları severim. O harika. Şartım şu. Şimdi uzun yıllar önce bizim birkaç arkadaşımız vardı. Daha doğrusu bir sürü kişi burada yaşardı böyle halde. Ama sonradan Hello Kitty diye bir isimli kişiler geldi ve bizim ülkemizi, her şeyimizi bizden aldılar. Ve biz de bundan dolayı asla bir daha ülkemize kavuşamadık. Yani senden isteğimiz şu. Bizim ülkemize geri gelmesi için bize yardım edebilir misin diyecektik. Ha, evet o haklı. Çok acıktım. Obur şey. Yani şimdi onlar her yılda bir bize geliyor. Onları gönderebilir misin? Oh, bu çok basit. Elbette ki yaparım. Çok teşekkürler. Havi China Mercy. Anlamadım. Şapşi. Bak. Ama siz çok farklı yüzlersiniz yani. Ne bileyim. Ben sanki... Tamam, bunu yapacağım. Ne zaman gelirler? Birazdan. Biraz da. Olamaz, geldiler. Hemen yardıma koşuyorum. Hayır. Ama orası koca ayak. Bunu önceden bilen var mıydı? İğrenç. Tüh. Hey. Hey. Şapşı yüzler. Olamaz, geldiler. Oh. Yemek. Hala mı yemek düşünüyorsun?
Of. Hadi bakalım, görev başlıyor. Dıdıt, dıdıt, dıdıt. Dın, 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 dın. Dın, dın. Dın, dın. Onların Hello Kitty olduğundan emin misin? Daima eminim. Aynen. Evet, olur. Yani geleneği göstermediği sürece. Pekala, başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5, 5, 5, 4, 3, 2, 1, savaş başladı. Dıt, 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 dıt. Şirine. Dıt, dıt, dıt. Bak şimdi maviyim. Pişman. Bundan çok pişmanım. Hı. Au! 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 Oh, siz iyi misiniz? Hadi sıra sende. Ne olacak? Bu yine biz kazanacağız. Sen kristale koy. Tamam. Hey! Ne kristali bu? Uh-oh. Kaç. Hayır. Hayır. Onlar benim dostlarım. Seni boğacağım. Hayır. Al şunları ye. Zehirlendi. Öl. Öl iki. Dın. Oh. Tamam, şapşı da olmayabilir. Ne diyorsun? <laughs> Ağlama be. Wow. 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 Ah, sen ne yaptın onu öyle vurursun? Ah. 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 Koca tontiş kafa. Ah, bu biraz uzun sürecek filmlerdeki gibi. Of.
Au! Au! Ve son bomba! Yalvarırım yapma. Bak, bak, bu benim hayatımın son isteği olacak. Bak senden bir istek isteyeceğim. Bu benim hayatımın son son isteği, tamam mı? Yanıma şu hediye paketini açar mısın? Kaç yıldır kimse açmıyor. Oh, pekala. Dı dı. <laughs> Dı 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 dı. Hayır. Dı. Açmayacağım. Hayır. Hatta onu sana açayım şekerim. Puf, puf, puf. Teşekkür istemez. Çok teşekkürler. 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 Pekala, yol yeniden buraya git. Bu benim ayıcım. Pekala, sağ olun. Ona teşekkür etmek lazım. Bay bay arkadaşlar.